Arkadaşlar bugün sizlerle beraber bir Survivor oyunu oynuyoruz. Baktım böyle bir oyun çekmiş. Aşağıya düştüm. Anam bu T V Man değil mi ya? Bakayım T V Man mi? Yok. Ne diyor? Vallahi bir de anlamadım. Hadi arkadaşlar ben ilk defa bu oyuna giriyorum. Öyle bir oyun buldum. Anam bunlar ne kadar hızlı geliyor. Ana bir saniyede beni öldürdüler. Bu nasıl tuvalet sesi? Arkadaşlar ben sesini biraz kısaltayım. Biraz sesini kısaltayım. Sesi çok geldi, ben de kısaltayım dedim. Ben şunu alayım bir de şunu. Başka ne alsam? Spiderman kıyafet sandım. Bakayım. Bir de ben bunu alacağım. Evet, kıyafet. Ben de Golden çarptı. Yani Nihalettin'in halısı. Hani uçuyordu ya, öyle bir şey. Envanterden alayım şuradan. Zaten bunu Roblox oynayanlar biliyordur. Bakın uçuyor. Bu uçan bir şey. Fast. Slow. Fast. Uç. <laughs> O T V Man mi? Evet, bu Titan T V Man. Heh. Bu arada arkadaşlar tr trans gibi tuvalet gelmiş. Hani kırk altıncı videosu var ya, yeni bir reklam geldi arkadaşlar. Arkadaşlar hani kırk altıncı videosu var ya, onun yeni bir videosu gelmişti. Hatırlarsanız ne diyor, kameraman hoparlör kafa başka bilmem birkaç tanesini kovalıyordu. Daha sonra büyük T V Man de gelip onu sayan bir şey yapmıştı. Ele geçirmişti. Ne oldu, ne yaptı bilmiyorum. kırk yedinci videosu gelsin de bakalım neymiş. Bu arada arkadaşlar baktım on iki abone olmuşuz. Teşekkür ediyorum size. Ama bakıyorum hala ne diyor? Bazılarınız abone olmamış yani. Bazılarınız da yorum atmıyor. Bakıyorum ha. on iki tane aboneyim. Bu arada arkadaşlar Ne ya? Arkadaşım Selen sen yakında eli iyileşecek. Çünkü dediklerin beni öldürdü. Pazartesi de bandını çıkartacaklarmış. Yorumlarda geçmiş olsun yazın. Çünkü salıncaktan hızlı atlamış. Herkes hani var ya salıncaktan böyle ne diyor? Hani yukarı aşağı giderken atlıyordu ya, hızlı atlamış, eli taşa değmiş, eli de kırılmış. Anladım gitti. Bu kadar bu adamın eli kırıldıyken nasıl bu kadar hastaneye gitti? Ben bunu hala anlamadım gitti. Robux'lu mu? Reklam geldiğinde böyle bir iş olmaz. Robux'lu şey geldi. Nasıl Robux'lu çık. Bakalım Robux'lu şeyler var mı? Neler alayım? Şu çok güzel. Bu arada arkadaşlar da yeniden video çekeceğim. Hem saat bir hızlıca bir video çekeceğim. Size Brookhaven'a gireceğim saat birde. Size e, girin ben girmeden daha sonra ben gireceğim, tamam mı arkadaşlar? Yani ben saat birde gir geleceğim ama siz siz ilk önce girin, daha sonra ben gireyim. Olur olur mu? O zaman saat birde bir Brookhaven'a giriyoruz. Bu arada yeni bir yatak aldım. Onu da video çektiğimde görürsünüz zaten. Kodunu da daha sonra size gösteririm. Bir shortta gördüm. Bu kodu yazınca bizi trolleyebiliyorsunuz. Ben Brookhaven'a girince gösteririm. Video bitince size gösteririm yani. Eğer zaman eğer çok abone gelirse birkaç çöl videolarında o kadar fazla gelir. Bu arada bir yeni bir şey öğrendim biliyor musunuz? Hani neydi ya? A K F'deydi neydi ya? O uçma hilesiydi. Wolf yazınca böyle hani yukarıdan geliyorsanız daha sonra ne yapıyordunuz? At yayıyordunuz. Daha sonra da balta alınca deliler gibi neydi ya? Deliler gibi hani Ne yapıyordunuz unuttum, siz biliyorsunuz zaten. Bakalım burada komut yapabiliyor muyuz? Hadi ben bir komut denemeye çalışayım. Hep komut böyle, ben böyle yapıyorum çünkü Minecraft'ta öyleydi. Yazayım. Bakalım Roblox'ta komutla var mı yani? Minecraft'taki gibi istediğin komut. Lo, lo, iki tane M, A, N, D, yoksa böyle işaret block. Item yazayım. Item. Command item. Gelmedi. Ama buralara bir şey geldi. Beni öldürdüler. Arkadaşlar bugün iki tane mi oyun çekeceğiz. Şimdi diğer oyuna gidelim mi? Ben bu oyundan sıkıldım. Diğer oyuna geçelim. Arkadaşlar bu oyuna girmek istedim. Bir, biraz bu oyunu oynayalım dedik. Şimdi zaten biliyorum şuraya malzemeyi yoksa family. Burada İngilizce. Ben şimdi ne yapayım? Bu arada bakın ben biraz yaş oynamıştım. Bakın ne oldu? Hani var ya, burama bir kalp geldi. Ama bu kalp elektrikli. Yaşımda iki bin altı yüz kırk. Oyunda bakayım kaçıncıyım. Son ilk baktığımda üçüncüyüm. Evet, hala üçüncüyüm. İkinci de yaşı kaç bakayım. Yaşı üç bin iki yüz elli. Bakayım profili nasıl? He, buymuş. Tamam. Bu da benim profilim. Adım da Hakan ama kanalımın adı farklı. Arkadaşlar hedefimiz dedim dedim on bin bin abone gelirse bunların her gün her her gün ama her gün bir video çektikten sonra yeniden video çekebilirim. Eğer bin, on bin ya bin abone gelirse. Baktım baktım güncelleme gelmemiş ama oynayayım, oynayalım dedik.
Ama isterseniz de oyuna geçebilirim. Eğer istiyorsanız. Arkadaşlar isterseniz diğer videoda biliyor musunuz? Hep beraber üç, dört, beş oyun çekelim mi? Eğer istiyorsanız yanına yazın ama diyorum her yorumlara bir şey yazmıyorsunuz. Bıktım artık ya, bıktım. Ne diyor diğer YouTuber'lar var ya, mesela Ferit, Harika Panda, onlar da yorum yazıyorsunuz ama bir tek beni yazmıyorsunuz. Böyle bir iş olmaz. Hızlandıralım mı? Hızlandıralım. Ne olacak ki? Fazla. Hızlandırdım. Hızlandırdım biraz. Anam hızlandırdım. Bak şu işi. Drift atıyorum bak ya. Adam bak ya, drift atıyorum. Böyle bir şey olmaz. Ne diyorlar? Luke boy. Boy. Değil yazdım. Türkçesinde zaten biliyorsunuz kız. Bir şey koymadan yazdım. Bakayım kız mı yoksa erkek mi? Kız oldu. Dur boy yazayım. Böyle yazayım boy. Hayır ya. Erkek misin? Çünkü yazım olmadı. Heh. Burayı sen gitmemiştim. Göstereyim istersen. De oyuna geçebiliriz yani. Arkadaşlar ben bu oyunu biraz sevmemeye başladım. Bir de bu oyunun çekilmesini istemiyorum. İsterseniz de oyuna geçelim yani. Bu sefer bu sefer de Murder Mystery iki oynuyoruz. Ama bize zaman olmadığı için şey, Murder Mystery az oynayabilirim. Ya öğren ne diyor? Yok ben tablet oynamayacağım. İlginç. Heh. Ben telefonla oynuyorum ki. Değiştirmek için de koyuyorum.
Lan buraya bir şey yazdım, ne oluyor? Allah Allah. Sil sil. Anladım gitti. Bu arada arkadaşlar ek abone olmayı unutmayın. Ekrana şimdi koyacağım. Ekrana koyacağım şimdi. Arkadaşlar bekleyin. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Şimdi getireceğim. Durun, oyun başlayacak birazdan. Oyun başlamadan ben de videoyu durdurup geleceğim şimdi. Oyun başlasın. Arkadaşlar şimdi oyun başlayacak. Baktım çünkü buraya girmeye çalıştım, olmadı. Ne diyor? Haritalar geldi. Yok. Yeni harita gelmiş. Bunu seçin. Yeni harita gelmiş ya. Bak ya. Kaçırdık. Derken propaganda. Ne diyor? Neden propaganda? Yok, bu propaganda değil ki. Bakalım. İlk oyunda masum çıktık. Oynayalım ya. Eğer ölersem. Şimdi ben bir katilden kaçmaya çalışıyorum. Yani katil yeniden başladı. Şunu nasıl kapatıyordu anlamadım ya. Allah Allah. Takıl Allah Allah. Nasıl katil? Katil başladı. Eyvah yandık. Öldüm. Ölersem video biterdi. Söylemedim size. Arkadaşlar oyunun sonuna geliyoruz. Herkese görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay. Abone olmayı unutmayın.